Matematikte karmaşık olanı basite indirgeyebilirsen işin aslında çok da zor değil. Soruya komple baktığımız zaman alttaki integral biraz daha kompleksli duruyor. Kendi çapında kompleksli. Ben burada x eksi bir dediğimiz ifadeye t dersem sonra her iki tarafında diferansiyelini alırsam elimde şöyle bir ifade bulmuş olacağım. Mesele belirli integral olduğu için de ne yapıyorum? Sınır değerlerini de değiştirmeyi unutmuyorum. X yerine iki yazdığımız zaman t'miz bir olacak. X yerine beş yazdığımız zaman da t'miz dört olacak. O halde şu zımbırtıyı olduğu gibi bir düzenleyelim. X eksi bir gördüğüm yere ben burada t demiştim. Olduğu gibi yazıyorum. Dikkat et buraya. F'in türevinde t biçiminde burayı yazmam lazım. Dx yerine de dt yazmam gerekiyor. Bunun sonucunda ne gelmesini istiyorum? on gelmesini istiyorum. Çünkü soruda öyle verilmiş. Tabi onu buradan sildim. Bu şekilde yazdım. Sınır değerlerim aynı olduğu için de diğer integralli ifadeyi de yanına cincik olarak yazıp toplayabilirim ben bunları. Şimdi burada kafanı karıştıracağını düşündüğüm yer şurası. Burada t var, burada x var. Her ikisi de değişken olduğu için ben buraya x de yazabilirim. Dilersen buraya da t de yazabilirim. Değişen bir şey olmaz. Adı üzerinde her ikisi de değişken. Bu ikisinin toplamının da artık on beş geldiğini biliyoruz. Şu iki ifadeyi aynı integral içerisine yazarsam burada görmem gereken yer x ile fx'in çarpımının türevi bana burayı verecek. O halde ben burada şu ifadeyi yazabilirim. Türevle integral yan yana geldiği zaman ateşle su gibi oluyordu, birbirlerini nötrlüyordu. Sınır değerlerini yazmayı unutmuyorum tabii ki. En başından beri bu ifadenin yani buranın toplamının on beş olduğunu biliyordum. Soruda bana f dördün sekiz olduğunu zaten söylemiş. f bir bulma olayını da sana bırakıyorum. Ne yapıyorsun? İntegralde sıkıntı çeken arkadaşına bu videoyu gönderiyorsun ki ufku açılıyor.